Merhaba, Doçent Doktor Meryem Eken. Bugün sizlerle infertilite ne demek, infertil çift ne demek bunları konuşmak istiyorum. Öncelikli olarak doğurganlıktan bahsetmek istiyorum. Evli bir çift ortalama e, olarak haftada iki üç e, düzenli ilişkiye rağmen bir yıl boyunca gebelik elde edemiyorsa biz bu hastalara infertil çift olarak değerlendirip e, mutlaka bir ileri e, değerlendirmeyi e, öneriyoruz hastalara. E, biz biliyoruz ki ortalama bir yıl içinde e, sağlıklı e, bir iki çift yüzde seksen beş oranında gebelik elde edebilir. Bu iki yıl içinde ise ortalama yüzde doksanın üzerine çıkmaktadır. Eğer kişi düzenli cinsel hayata rağmen gebe kalamıyorsa bir yıl içinde mutlaka bir e, kadın doğum uzmanına, bir e, infertilite uzmanına başvurmasını öneriyoruz. Peki e, biz hastalara geldiğinde neleri değerlendiriyoruz? Ne gibi tetkikler istiyoruz? Bu gerçekten önemli. Bazen şehir dışından gelebiliyorlar ve bizlere neler yapmamız gerekiyor hocam? Size gelirken neler yapalım, ne tetkikler isteyelim, e, nasıl gelelim diye e, bizlere başvurabiliyorlar. Önceliğimiz her zaman e, hastalarımızın mutlaka bir jinekolojik muayeneden geçmeleri. Çünkü e, burada yapılacak olan testleri e, belirlemek, daha objektif hale getirmek e, getirilebiliyor. Bu sebeple önceliğimiz jinekolojik muayene. Ardından eğer hastada e, bir sorun görüyorsak muayenemizde zaten o soruna yönelik bir tetkik yapıyoruz. Yok, eğer herhangi bir şey, göz, ultrasonografiyle gözlemlediğimiz bir şey yoksa hastanın yaşına, hastanın genel durumuna göre genel olarak istediğimiz tetkikler, hormonlarını mutlaka hormon profilini değerlendirmek istiyoruz. Mutlaka hastaların yumurta rezervini değerlendiriyoruz. Biz zaten ultrasonografiyle, yani hastanın jinekolojik muayene sırasında da yumurtalarına, yumurtalarındaki antral folikül dediğimiz e, yumurta hücrelerine bakarak bir e, kanıda bulunuyoruz. Aynı zamanda yine hastaların e, eşinin unutmamamız gereken şey, e, infertilite dediğimizde yüzde elli oranında erkek ve yüzde elli oranında e, kadının da e, faktör olduğunu, yani tabiri caizse bir elmanın iki yarısı olduğunu ve her iki çiftinde aynı şekilde değerlendirilmesi gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Basit olarak erkekten mutlaka bir spermiyogram tetkikini istiyoruz. Yine tüpleri, yani hastanın rahimini, yine rahim duvarını ve tüpleri değerlendirmek açısından da mutlaka bir rahim filmi çekilmesini hastaya öneriyoruz. Bu basit e, tetkikleri istedikten sonra hastalarımızı mutlaka tekrardan görmek, değerlendirmek ve tedavimizi planlamayı öngörüyoruz. Detaylı bilgiler için veya bize sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz her şey için bize hem Instagram üzerinden hem WhatsApp e, hattımız üzerinden her zaman ulaşabilirsiniz. Ve e, soru sormak istediğinizde, bu konularla ilgili danışmak istediğinizde ise bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sevgiler diliyorum, hoşça kalın.